Merhaba arkadaşlar. Yine öğrencilerimden gelen bir soruyu çözmek istiyorum şu an. Birkaç tane soru daha doğrusu. Şimdi diyor ki Can elinde bulunan 10 cm uzunluğundaki çubuğu eşit uzunlukta ve santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde ayırabileceği parçaların tamamını ayırıyor. Yani siz 10 cm uzunluğundaki bir çubuğu kaçar kaçar eşit parçalara ayırabilirsiniz. Onun bölündüğü sayılar kim? 1. Yani birer birer ayırabilirsiniz. Bakın burada öğrenci yapmış 10 parça. 1 santimetrelik parçalara ayırabilirsiniz. İkişer santimetrelik parçalara ayırabilirsiniz. Ve burada da ikişer santimetrelik, burada da beşer santimetrelik gördüğünüz gibi aslında çocuk kısımlarını yapmış. Diyor ki, sonra diyor ki bu parçalardan herhangi birini alınca diyor daha sonra farklı uzunluktaki mesela 1 santimetre, mesela 2 santimetre, mesela 5 santimetre uzunluktaki parçalardan birer tane alıp ucuca eklediğinde elde ettiği çubuğun boy uzunluğunun başlangıçtaki çubuğun boy uzunluğundan daha kısa olduğunu görüyor. 1, 2, 5'i toplarsanız hakikaten ne yapar? 8 yapar. Ondan daha azdır. Burada onu göstermiş. Diyor ki aşağıdaki şıklarda verilenlerden hangisini yaparsak yine aynı durum olur diyor. Tamam. Şıkları deneyeceksiniz. 18'in çarpanları kimlerdir? 1, birer birer olabilir. İkişer ikişer olabilir. Üçer üçer. Altışar altışar. Dokuzar dokuzar. Bunları topladığınız zaman şu 5 sayıyı, 9'u, 6'yı, 3'ü, 2, 1'i 18'den büyük yapacaktır. Değil. 24 olmaz. 24 olmayacağı için niye olmaz? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12. Bunlar topladığınız zaman yine 24'ü geçer. Hemen atlayalım bu sefer de. C'ye atlayıp bir de D'den şansımızı deneyelim. 45 kimlere bölünür? 1'e, 3'e, 5'e, 9'a, 15'e. Tamam. Bu sayıları topladığımız zaman 1, 3 daha 4, 5 daha 9, 9 daha 18, 15 daha 33. 45'ten daha az. Dolayısıyla cevabımız 45. Şimdi belki şunu sorabilirsiniz. Hocam biz sizin kadar hızlı yazamayız 45'in çarpanlarını veya bazıları daha hızlı da yazabilir. Benden daha hızlı da yazabilir. Ama benden daha yavaş yazacaklar için şöyle taktiğimiz şu. 45 çarpanlarını ayırıyorum. 2'ye bölünmeyeceğini de biliyorum arkadaşlar. Bir zahmet. Yani bu sayı tek bir sayı 45. 2'ye bölünmez. O yüzden 3'ten başlıyorum. 45'i 3'e bölünce 15 olacağını, tekrar 3'e bölünce 5, 5'e de 5'e bölünce 1. Bu işlemin adı ne? Bu işlemin adı asal çarpanlarına ayırma bir sayıyı. 45'in asal çarpanları kim? 3 ve 5. Peki biz burada neyi görebiliyoruz? 45'in tüm bölenlerini yazmamız lazım. 45 1'e bölünüyor mu? Evet. Her sayı 1'e bölünür. Sonra 3'e evet. Sonra 3'ten sonra kim gelir? 5. Burada sonra üretiyoruz, tamam mı? Buradan üretimi yapabiliriz. 3 kere 3 9. 9'a da bölünür. 3 kere 5 15. 15'e de bölünür. Başka da buradan üreteceğiniz bir sayı yok. Tamam mı? Hepsini çarparsanız 45 olur ama biz parçalara ayırıyoruz yani. Parçalara ayırdığımız için 45 45 olarak kalır. Olmaz yani. 45'i parçalarına ayıracağım için birer birer, üçer üçer, beşer beşer, dokuzar dokuzar, 15'er 15'er parçalara ayırabiliriz. Evet. Fazla uzatmadan hemen diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Diyor ki Ahmet Bey kenar uzunlukları 90'a 60. Şöyle. Şurası 60 olan, burası 90 olan arkadaşlar bir dikdörtgen şeklinde arazi var. Bu arazinin etrafında köşelere de çakılmak kaydıyla, tamam, bu çok önemli bir bilgi değil, onu söyleyeyim size. Tamam. Köşelere de çakılmak yıllardır EBOB EKOK sorularında bu ifade kullanılır. Tamam. EBOB sorularında. Köşelere de çakılması mantığı her iki ağaç arasındaki ya da direk arasındaki mesafenin aynı olmasını koruyabilmek için. Başka bir maksadı yok. Tamam. Evet. Şimdi devam edelim. Diyor ki eşit aralıklarla direkler dikecek ve direklerin etrafına tel çekilecek. Şimdi diyor ki burada direkler arasındaki mesafe artarsa, yani geniş geniş direkler koyarsanız şuralara şöyle, şöyle, şöyle. O zaman diyor direklerin sağlam olması için ne diyor ki direk arası mesafe arttıkça kullanılan direğin daha sağlam olması gerektiğinden pahalı bir direk oluyormuş yani. Böyle ince direk olmaz. Ama siz çok sık direkler koyarsanız, ince direkler de koysanız olur. Yani onu söylüyor. Kalın direk de daha pahalı olur. Onu diyor. Diyor ki direkler arasındaki mesafe 1'den 3'e kadar olursa bir direk 5 lira olacak diyor. Tamam. Eğer diyor direkler arası mesafe artırıp 4 ile 8 arası yaparsan 10 lira. Bak fiyat arttı. 9'dan 15'e kadar olursa 15 lira. Tamam. İşte mesafeyi artırdın 16'dan 20 metreye kadar. O zaman bak direkt fiyatı yine arttı. 20 lira oldu. Şimdi bakın o zaman diyecek ve diyor ki burada hangisini kullanması daha uygun olur? Siz hepsini hesaplamak zorundasınız. Şimdi 1'den 3'e kadar diyor. O zaman 1'den 3'e kadar diyorsa ve daha uygunluktan kasıt ne? Ekonomik yani, tamam mı? Ekonomik. Şimdi burada ekonomik diye düşünürsen hem 90'a hem 60'a bölünen bir sayı söylemen lazım. Buradan 1'den 3'e kadar deyince 1 de olur, 2 de olur, 3 olur. Akıllı kafa ne yapar? 3'er metre aralıklarla diker. Niye? Daha az direk olsun, daha az ödeyeyim diye. Şimdi siz 60'a 90 olan bir yerin çevresi kaç yapar?
300 metre yapar. Nasıl? 60 ile 90 topla 150. 2 ile çarp 300. 300 metrelik bir arazi burası. 300 metrelik araziye siz 3'er metre aralıklarla direk dikersiniz. 100 tane direk gerekir. 100 direk de kaç para yapar? Tanesi 5 liradan 500 lira yapar. Evet. Yani K marka direk kullanırsan 500 liraya mal oluyor. En uygun yani. 3'er metre aralıklarla dikersek. Şimdi 4'ten 8'e kadar diyor. 4'ten 8'e kadar 8'i alamazsınız. Yani fazla olsun, daha az ödeyin. Çünkü 8 bu iki sayı bölünmez. Yani tamam mı? 4'ten 8'e kadar olan kim o zaman? 5 de bölünür, 6 da bölünür. Ben burada 6'yı alırım. Tamam. 6'şer metre aralıklarla dikerseniz 300'ü 6'ya böl. 50 olur. 300'ü 6'ya bölersen 50 tane olur. 50 adet. 50'yi 10'la çarparsan bu da 500 lira yapıyor. İşlemleri anlıyor musunuz? Hepsini yazmıyorum. Şimdi 6'şer metre aralıklarla dikersek 300 bölü 6'dan 50 direk. Tamam. 50 direk. Tanesi 10 liradan 10 çarpı 50'den 500 lira. 500 TL. Diğerlerine de aynı mantık. İlkinde de 3 diye aldık. 300'ü 3'e böldük. 100 tane direk dedik. 100 direk. 100 direk de tanesi 5 liradan 500 lira. Şimdi gelelim buraya. 9'dan 15'e kadar diyor. Yine en fazlasını düşünelim. 15 metre aralıklarla dikebilir miyiz? 15, 60'a ve 90'a bölünüyor. Ben bu soruyu beğendim mesela. Güzel bir soru arkadaşlar. 15, 60'a da 90'a da bölünüyor. O zaman biz 15 metre aralıklarla dikebiliriz. O zaman 300'ü 15'e bölersek 300'ü 15'e bölersek neyi bulacağız? Kaç tane direk koyabiliriz onu? 20 direk. Peki 20 direk kaç para yapacak? Kaçar metre aralıklarla? 15. Tamam. 15 metre aralıklarla. 20 direk tanesi 15 liradan 20 çarpı 15 ne yapar?
300 TL. Şu an en uygun bu oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi aşağı indiği zaman 16 metreden 20'ye. 16, 17, 18, 19, 20. Bunlardan hangisini kullanabiliriz? Bunlardan hiçbirini kullanamayız. Çünkü bu sayılar 60'a ve 90'a tam bölünmez. Tam bölünemeyeceği için eşit mesafeler olmaz. Dolayısıyla biz bunu ne yapamıyoruz? N marka direği hiç kullanamıyoruz. Tamam mı? 16, 17, 18, 19, 20 bu sayıların hiçbiri 60 ve 90'ın ortak böleni değildir. O zaman cevabımız ne oldu? M marka olan şu M marka en uygun oldu. Evet. Bir sonraki soru. Bir hafta 7 gün, bir gün 24 saat falan filan. 6 hafta kaç saniyedir diyor. Şimdi 6 hafta. Bir hafta 7 gün. 6 ile biz 7'yi çarparsak önce günü buluruz. 42 gün. Günü saatle çarparsak 24 saatte bir günün şu bize kaç saati veriyor? Kaç saat? Bu kadar saat. 60 ile çarparsak, bir kez 60 ile çarparsak neyi verecek? Dakikayı. Bir de 60 ile çarparsak saniyeyi verecek. Tamam. Bu kadar sayı çarpılacak. Hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi 6 demek ne demek? 1 çarpı 2 çarpı 3. 7 zaten asal. Tamam mı? 24 demek ne demek? Şimdi bunu mesela burada arkadaşlar 9'un hiç 5, 7 bu çok küçük bir sayı biliyorsunuz. Yani 1, 3, 5, 2 bile yok burada mesela. A şıkkını elersiniz. 2 niye yok değil mi? 2'nin muhakkak olması lazım. 6'ya ulaşmanız lazım. Burada da 3 yok mesela. Bakın şu 2, 4, 6, 8, 10 demiş. Onu da elersiniz. 3 diye bir çarpan kesin olmak zorunda. Yani diyeceksiniz ki oradan hocam burada var. Burada da var. Şimdi 7 burada var. Gördüğünüz gibi. Hangisi? Biraz yapacak olursak mesela D şıkkını deneyelim. 6. Bakın burası 6. Silelim onları. 1 gitti, 2 gitti, 3 gitti. 6 gitti. Yok pardon 6 gitmedi daha. 7 gitti. Değil mi? 6'yı 7'yi sildik. 24'ü nasıl götürürüz? 4 ile 6'yı çarparız. 24. Mesela onu da silelim. Şimdi 60 lazım size. 2 tane 60 gerekiyor. Şimdi 8'i çarpanlarını ayıralım. 2, 2, 2. 9 demek ne demek? 3, 3. 60 demek ne demek? 6 çarpı 10. 2, 3, 10. Kullandık. Şimdi şu 8'i 9'u silelim bir. 2, 3, 10 ne yaptı? 60. Onu bir tanesini silelim. Bitti. Ne kaldı? 2, 2, 3, 5.
Şu 4'ü de 60 veriyor mu? Veriyor. 2, 3, 6. 6 kere 5, 30, 2 de 60. Demek ki cevabımız deniz oluyor arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Öğrencilerimizden gelen sorulara. Şimdi şekilde görüldüğü üzere böyle bir şekil var. Şekilde görüldüğü üzere böyle bir şekil var arkadaşlar. Ben biraz büyüteyim. Şöyle. Evet. Şimdi diyor ki yukarıda bir kenar uzunluğu 3A olan, buradan burası 3A arkadaşlar. Burası da 3A kare olduğu için bize diyor ki şu pembe alan, pembeli kısım çıkartıldığında kalan kısmın alanı ne olur diyor. Tamam. Şimdi öncelikle biz burada bakalım. Burada tam kareler var. Bakın bir tam kareler kaç tane? Mesela 8 tane şöyle tam kare çıkarılıyor. Onu yazalım bir kere. Çıkan 8 tane. Peki toplam şekil. Toplam kocaman şekil. Kaç tane şu kareden oluşuyor acaba? Bu 8'e şu nokta koyduklarımı eklersek 4 tane etti 12. Bir de şu yarımlar var bakın kenarlarda. Şu 1, 1, 2, 3, 3, evet. Şu yarımlar var. 4, 5, 6, 7. Niye tek tek geziyorum? Hani saydığımı, üzerinden geçtiğimi unutmamak için. 9, şu 10, 11, şu da şurayı sileyim. Şu, buradan burasının 3A olduğunu göstermeye çalışmıştık az önce. Evet, bu da 12. 12'den yarım ne yapar arkadaşlar? 6 tane bütün yapar. 6'yı da ekleyelim. Toplam 18 tane tam kare var burada yani. 8, 10, 12, 6 da 18 tane tam kare. 18 tane tam kareden 8 tanesi çıkacak. Tamam. Şimdi 18 tane tam kare, şu tam kare dedim şunlar. Alanı ne olur? Şeklin bütün alanı bulalım. 3A ile 3A'yı çarparsak ne olur? 9A kare yapar. Yani tamam. 9 tane A kare yapıyor. 18 tanesi 9A kare. O zaman bir tanesi ne olur sizce? Bir tanesi 2A kare değil lütfen. Ne yapıyoruz? Bunu 9'u 18'e bölüyoruz. Bir tanesi Yarım A kare yapıyor. Yarım. Tamam. Bir tanesi yarım A kare yapıyor. Peki. Toplam 18'di ya. 8 tanesi çıkınca ne olacak? Geriye kaç tane kalacak? 10 tane. 10 tanesi kaç A kare yapar sizce? Bir tanesi yarımsa 10 tanesi 10 ile çarparsak ne olur? 10 ile çarparsak virgül bir sağa kayar. Ne olur? 5 A kare yapar. Evet. Geri kalan bölgenin alanı 5 A karedir arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, geçiyorum. Şimdi geçeceğim. Evet, soru şu. Arkadaşlar. Evet, sorumuz bu arkadaşlar. İki tane çember var. Bunların alanları farkı kaç pi'dir diyor. Şimdi kaç pi'dir deyince bize pi eşittir 3 dememiş burada. Pi yerine 3 falan yazmayacağız. Tamam. Mesela bunun alanı nedir? Dairenin alanı pi r kare ile bulunur. R dediğimiz burada yarıçaptır. Buradaki yarıçap r olduğuna göre r'nin karesi. Peki buradaki yarıçap nedir arkadaşlar? Pi çarpı. Buradaki yarıçap r eksi 2'dir arkadaşlar. Siz burada r eksi 2'nin karesini alacaksınız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir dairenin alanı nasıl bulunur? Yarıçapın karesini al, pi ile çarp. Tamam. Şimdi şu pi bizi çok ilgilendirmiyor. Biz karelerin arasındaki farkı bulduğumuz zaman tamam, iş bitmiş olacak. Yani şundan, şunun tıklamasına sinir oluyorum. Evet, şundan, yani r kareden neyi çıkaracağız? R eksi 2'nin karesini çıkarmam yeterli olacak. Tamam mı? Evet. R kare zaten R kare. Biz kimin karesini alabilmeliyiz? R eksi 2'nin karesini nasıl alacağız? Bir çıkarma işleminin karesini nasıl alınır arkadaşlar? Hatırlayın. Parantezli kareleri nasıl alıyorduk? Birincinin karesi. Yani R'nin karesi. R kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 4R yani. Tamam mı? Sonra ikincinin karesini de en sona yazıyoruz. Evet. Bu da R kare. Tamam. Dediğim gibi pi'lerle ilgilenmemize gerek yok. Zaten bize kaç pi'dir soruyor. Yani şundan şunu çıkarmamız yeterli. Çıkartırken dikkat. Şu eksiği arkadaşlar Şu eksiği. Buradaki hepsinin eksi önüne işaretini değiştireceğiz. R karenin önünde hiçbir şey yoktu. Yani artıydı. Eksi oldu. Bu eksiydi. Artı olacak. Bu da eksi olacak. Şimdi R kare var. Eksi R kare ile ne yapacak? Gidecek 0. Ne kaldı geriye? Artı 4R eksi 4. Bu da cevabımız Adana. Evet arkadaşlar.